Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, bu haftanın da son değerlendirmesi. Hafta içi beş gün oluyor bu değerlendirmeler biliyorsunuz. Pazartesi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Türkiye'nin gündeminde balyoz davasının yansımaları var. Haliyle gündemde böyle etkin ve önemli bir konu olunca biz belki geçtiğimiz akşam da bu konuya değindik. Bu konu sıcaklığını koruyor, gündem gündemini koruyor. Bu bakımdan ben bugün yine balyoz davasının yansımaları ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bir defa e, tarafsız hukukçular, işte emekli hakimler, yargıçlar üç şeye dikkat çekiyor bu yargılama ile ilgili. Hüküm diyorlar, e, varsayımlar üzerinden verildi. Birincisi bu. İkincisi, E, sahte e, delillerle ilgili iddialar e, yok varsayıldı. Yani sahte delillerle ilgili e, iddialar yok varsaydı. Yargıç, işte bu konuya bakan hakimler, savcılar her neyse. Üçüncüsü de e, kilit tanıklar dinlenmedi. Yani alınan ve verilen cezalardan ziyade e, bu yargılamanın e, niteliğiyle ilgili, süreciyle ilgili çok ciddi itirazlar var. Bu konuda çok ciddi e, yorumlar ve yaklaşımlar var. Hatta e, A K P içinden de e, elini vicdanına koyan siyasetçileri görüyoruz, biliyoruz ki bunların başında başta Cemil Çiçek verilen bu karara ciddi biçimde tepki e, verdi. E, karar adeta bir hukuk cinayetidir cinsinden de değerlendirmeler yaptı. Yani e, görülüyor ki e, bu balyoz davası ile ilgili son verilen cezaların kamu vicdanını çok ciddi yaraladığı, e, verilen cezaların e, efendime söyleyeyim e, tartışmaya açık oldu. E, bu konu nereye varacak? Bundan sonra dün akşam söylemiştim, işte Anayasa Mahkemesi var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. E, çok da olası gördüğüm bir genel af üzerinden e, bu ceza alanlar, ağır ceza alanlar e, çıkabilir mi? Bunlar birer olasılık. Ancak asıl mesele bu yargılamanın doğru düzgün yapılmadığı konusunda yaklaşımlar, açıklamalar ve değerlendirmeleri biraz e, böyle tanımlamak doğrudur diye düşünüyorum. E, bu sadece Türkiye'de değil, e, Avrupa'da da geniş yankı buldu. E, haliyle bizim e, Ordumuz, silahlı kuvvetlerimiz ve ülkemiz açısından alınan bu kararın e, olumlu olumsuz bize yansımalarını ileride göreceğiz. Ne olacak, ne gidecek. Tabii bu arada e, yine e, bu davalardan tutuklu bulunan son Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un da çok çarpıcı bir değerlendirmesi ve ifadesi var. E, bu silahlı kuvvetlerinde ciddi bir temizlik harekatı. E, bazı e, generallerin, subayların e, ordu içinde ordunun niteliklerine uygun, Türkiye Cumhuriyeti kriterlerine uygun ve bu kriterleri benimseyen e, bazı generallerin ve subayların tasfiye edilmesiyle ilgili bu harekat, bu harekat diyor. E, bu da çok tartışılır bir durum. Bu ve benzeri gelişmeler e, görülüyor ki e, çok fazla sayıda önemli noktada görev yapan generaller e, hapiste ve ceza aldı. Bu silahlı kuvvetlerin zayıflatılmasına dönük, yönelik ciddi bir e, adım, ciddi bir e, gelişme. Bu bakımdan ben e, ve silah arkadaşlarım e, çok derin kaygı duyuyoruz diye de ifadeleri var. Son Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un. Evet, sonuçta e, cezalar onandı, verildi. E, önemli sayılabilecek isimler cezaevinde şu an tutuklu. E, bundan sonraki aşama sanıyorum Anayasa Mahkemesi'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat edecekler ve nihai karar e, o zaman verilecektir deniyor. Biz de öyle düşünüyoruz. Pazartesi tekrar buluşacağız.